Değerli teknoloji severler, herkese merhaba. Ben Rezan Çakmak. Bu video içeriğimizde daha önce kutu açılımını gerçekleştirdiğimiz Redmi Note dokuz S modelini detaylıca inceleyeceğiz. Gelin hep beraber cihazı tüm yönleriyle inceleyelim. Her zamanki gibi öncelikle tasarımdan başlayalım. Arkadaşlar tasarıma zaten e, kutu açılım videosunda değindik. Tekrardan bir e, bahsetmiş olalım. sekiz nokta sekiz e, milimetrelik bir kalınlığımız bulunuyor. E, bu kalınlık yani pil kapasitesini göz önünde bulundurduğumuz vakit kabul edilebilir seviyede. E, gönül isterdi ki pil kapasitesinin daha düşük olup daha estetik, e, daha ince bir cihazla e, gelmesini isterdik. E, iki yüz dokuz gramlık bir ağırlık bulunuyor. E, rakipleri Mi dokuz T ve Redmi Note sekiz Pro'ya göre e, biraz ağır. Note sekiz Pro yüz doksan dokuz gram, Mi dokuz T ise yüz doksan bir gram ağırlığındaydı. E, renk olarak yıldızlar arası gri, aurora mavisi ve, e, buzul beyazı olarak, e, üç rengimiz bulunuyor. Bizde olan aurora mavi olarak geçiyor. Ee, ön arka Gorilla Glass beş cam ile geliyor. Son derece, e, güzel bir teknoloji. Yine çizilmelere karşı dayanıklı. Ee, cihazımız su sertifikasına sahip. E, sıçramalara karşı bir, e, su sertifikası. E, bunu bir nano kaplama gibi düşünebiliriz. Çünkü P iki sertifikasyon işlemi sonucunda bu özellik uygun görülmüş. Çok da başarılı bir, e, sıvı temas performansı olduğunu söylemek yanlış olur. E, tasarım konusunda yine aşağı geldiğimiz vakit yine, e, sol tarafta üç buçuk milimetrelik jackımızın olması son derece güzel. Type-C girişimiz bulunuyor. Hemen yanında mikrofonumuz ve, e, hoparlör ızgaramız bulunuyor. E, mono hoparlör, bunu da belirtmiş olalım. Üst kısımda yine, e, kızılötesi sensörümüz bulunuyor. Bu da yine T V Remote özelliği olarak da belirtilebilir. Ee, sağ tarafta parmak izi tarayıcımız aynı zamanda buton işlevi görüyor. Güç butonu, e, ve ses alçaltma, yükseltme tuşlarımız bulunuyor. Kameramızın da, e, biraz çıkıntı yaptığını söylemeliyiz. E, pek rahatsız edecek, e, boyutta değil. Tasarım konusunda söyleyebileceklerim, e, bu kadar. Kullandığım süre boyunca da, e, cebimde taşırken, e, elbette ki iki yüz dokuz gramın zorluklarını yaşadım. E, biraz da kalın bir cihaz. E, ben estetik cihazlar sevdiğim için biraz yordu açıkçası beni. Fakat bunlar, e, kesinlikle hoş görülebilir durumlar, e, pil boyutunu düşündüğümüz vakit.
Dostlar, ekran kısmına geldiğimiz vakit bizleri altı nokta altmış yedi inç boyutunda bir I P S ekran karşılıyor. E, Full H D Plus çözünürlüğünde ve üç yüz doksan beş, e, P P I'lik bir keskinliğimiz bulunuyor. altmış hertzlikte bir ekran tazeleme oranı söz konusu. Son dönemlerin trendi olan, e, doksan hertzlik, yüz yirmi hertzlik, e, gibi değerler bu cihazda bulunmuyor. E, Redmi K otuzda yüz yirmi hertzlik bir, e, ekran tazeleme oranı bulunuyordu. Yine Corning Gorilla Glass beş, e, ile korunuyor bu ekran. Teknik detaylar bu şekilde. Yorumlarımdan bahsedeyim. Ekranı gerçekten güzel ve dot display olarak geçen bir delikli, e, çentik teknolojisi bulunuyor. Arkadaşlar ekran son derece güzel. Fakat, e, Redmi Note sekiz Pro ve Mi dokuz T'ye göre geride kalıyor. Zaten Mi dokuz T AMOLED bir panel ile geliyor. E, onunla, e, kıyaslamak yanlış olur. E, renk bakımından, e, çok çok daha profesyonel bir durumda Mi dokuz T. Redmi Note sekiz Pro ile de, e, yan yana karşılaştırdığımız vakit Redmi Note sekiz Pro'nun, e, renklerde özellikle, e, dinamik aralığı kısmında, e, Mi dokuz S'e üstünlük sağladığını söyleyebilirim. Fakat dokuz S'in de çok muğlak standart bir ekranı var aslında. E, ne çok muazzam diyebiliriz ne de çok, e, üzebilir açıkçası. E, yani son derece yeterli bir ekranı bulunuyor. Ekran çerçeve oranı da kesinlikle güzel. Herhangi bir şekilde göze batma vesaire durumu söz konusu değil. Arkadaşlar evet, şimdi geldik işlemci kısmına. Bu başlıkta söyleyeceklerim oldukça önemli. Altın bilgi mahiyetinde, haberiniz olsun dostlar. Ee, şimdi Qualcomm şirketi sekiz yüz serisinde son derece başarılı, takdire şayan bir performans sergiliyor. Amiral statüsündeki cihazlarda oldukça başarılı. Bunu hepimiz biliyoruz. E, fakat yedi yüz serisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Her ne kadar, e, teorik kısımda yedi yüz serisi orta üst sınıfa hitap ediyormuş gibi gösterilse de aslında durum pek de öyle değil. E, Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi için, e, şunları söylüyor. E, C P U olarak Snapdragon yedi yüz on ikiye göre, e, yüzde otuz altılık, akabinde, e, grafik birimi tarafında ise yedi yüz on ikiye göre yüzde on altılık bir performans artışından bahsediyor. Peki bunlar, e, küçük değerler mi? Tabii ki hayır. E, burada şöyle bir durum söz konusu. Yani kağıt verilerini, kağıt üzeri verileri bir tarafa bıraktığımız vakit, e, işi pratiğe döktüğümüzde aslında bu işlemcilerin birbirlerinden, e, farklı kalır yanları yok. E, kaba bir tabirle aslında Qualcomm bu işlemcileri ısıtıp ısıtıp önümüze sunuyor diyebiliriz. Ayrıca yedi yüz yirmi ve yedi yüz otuz işlemcilerinin sonunda bulunan G harfi ise grafiksel desteğe sahip olduğunu gösteriyor bu işlemcilerin. E, bunu da bilmeyen arkadaşlar için not düşmüş olalım.
E, hemen şöyle yedi yüz otuz G ve yedi yüz yirmi G işlemcilerini karşılaştıracak olursak sizlere birkaç detay vermek istiyorum. Keza yedi yüz otuz G'de yine ülkemizde Redmi Note dokuz S fiyatlarında satılan Mi dokuz T modelinde kullanılan işlemci. O da oldukça merak edilen bir, e, telefon açıkçası. Arkadaşlar yedi yüz otuz G için, e, şunu söyleyelim. yedi yüz yirmi G'de, e, H D R on desteği bulunuyor. Fakat yedi yüz otuz G'de dört K H D R on desteği bulunuyor. E, yedi yüz otuz G işlemcisinde maksimum, e, Quad H D iki K'lık bir, e, çözünürlükte ekran besleme yeteneğine sahip. yedi yüz yirmi G işlemcisinde maksimum Full H D Plus bir ekran desteklenebiliyor. E, tabi bunlar bizim, e, ilgilenmediğimiz kısımlar. Bu markanın, e, daha çok tercihine kalmış bir durum. E, bunun yanı sıra yedi yüz otuz G ve yedi yüz yirmi G ikisinde de G P U olarak Adreno altı yüz on sekiz ile geliyor. Fakat Qualcomm yedi yüz otuz G'de, e, yedi yüz yirmi G'ye göre yüzde on beşlik bir performans artışı söz konusu. E, en azından Qualcomm, e, kendi resmi sitesinde bu şekilde beyan ediyor. Evet dostlar, tüm bunların yanı sıra, e, yedi yüz otuz G iki adet iki nokta iki gigahertz hızlarına ulaşabilen altın çekirdekten, e, oluşuyor. E, akabinde buna, e, destek olarak da altı çekirdeğimiz bulunuyor. E, onlar da bir nokta sekiz gigahertz hızında. E, diğer tarafta ise yedi yüz yirmi G işlemcisinde iki nokta üç gigahertz, e, hızlarına ulaşabilen bir, e, frekans değeri söz konusu. Altın çekirdek statüsünde. E, gümüş çekirdek statüsünde de yine altı tane çekirdek bulunuyor. Bunlar da, e, Cortex A elli beş tabanlı ve, e, bir nokta sekiz gigahertz hızlarında çalışıyor. Aslında frekans saat hızı bakımından iki işlemcinin birbirlerine çok yakın performans sergilediğini söylemiş olalım. Arkadaşlar kafanızı daha fazla karıştırmamak adına zaten, e, D S P, I S P, Spectra vesaire konularına hiç girmeyeceğim. E, her iki işlemci de sekiz nanometrelik, e, üretim süreçlerinden geçiyor. sekiz nanometre ciddi bir rakam. Transistörler arasındaki mesafe sekiz nanometreye kadar, e, indirilmiş olup daha stabil bir transfer, e, hedeflenmekte. Dolayısıyla stabil bir transferin sonucunda da daha az ısınan bir işlemcinin yanı sıra, e, pil cimrisi bir işlemci de, e, görmek mümkün. Arkadaşlar şimdi gelelim MediaTek Helio G doksan T ve Snapdragon yedi yüz yirmi G'nin bizlere neler sunduğuna. Özellikle ben bunu her fırsatta dile getiriyorum. G doksan T grafik işleme konusunda neredeyse amiral gemisi statüsündeki, e, işlemciler ile aşık atacak seviyede. E, böylesine özel bir işlemcinin güncel mobil cihazlarda hala kullanıldığını görüyoruz.
E, keza bunun en somut örneği ise Realme altı modeli. Dostlar, G doksan T'de bulunan iki adet altın çekirdekler iki nokta sıfır beş gigahertz hızlarına ulaşabilirken diğer altı adet, e, gümüş çekirdekleri ise iki gigahertz hızlarına ulaşabiliyor. E, yedi yüz yirmi G'de ise altın çekirdekler bahsettiğimiz gibi iki nokta üç gigahertz, e, hızlarına ulaşıyor. Gümüş çekirdekler ise bir nokta sekiz, e, gigahertz hızlarında seyrediyor. E, şimdi bu altın gümüş çekirdek kısmında kafanız karışıyor olabilir. Buna da şöyle bir açıklık getirelim. Altın çekirdekler, e, performans çekirdekleri, e, gümüş çekirdek olarak nitelendirdiklerimiz ise, e, şöyle söyleyeyim, e, daha zayıf, e, pil verimliliği açısından önem arz eden çekirdekler denilebilir. Dostlar, pil verimliliği konusunda hem rakamsal, e, nanometre farkından hem de yardımcı çekirdeklerin frekans saat hızından dolayı akabinde de, e, elde ettiğim verilere göre, deneyimlere göre yedi yüz yirmi G'nin pil verimliliği konusunda, e, G doksan T'den gözle görülür çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. E, bunun yanı sıra yine sürekli olarak Qualcomm'un modem konusundaki başarısını dile getiriyorum. E, bunu destekler nitelikte yedi yüz yirmi G'nin G doksan T'ye göre daha yüksek indirme hızlarına ulaşabildiğini söylemeliyim. E, fakat bunlar yine bizim açımızdan, e, test edilmesi zor değerler ki ülkemizde de, e, bu şekilde, e, direkt olarak işlemcileri kıyaslayabileceğimiz, e, aynı telefonlar bulunmuyor. E, dostlar, akabinde kusursuz oyun deneyimini hedefleyen, e, MediaTek'in HyperEngine modundan bahsedeceğim. E, bu mod, e, lansman boyunca vurgulandı. Bunu Redmi Note sekiz Pro lansmanından vesaire hatırlıyorum. E, dostlar, bu HyperEngine ismi verilen mod, e, alt başlıklar halinde incelediğimiz vakit, e, temel prensiplerle geliyor. Mesela ağ motoru. E, bu mod hücresel veri ve Wi-Fi arasında, e, milisaniyelik geçişler sağlıyor. Wi-Fi'nin kötü olduğu durumlarda direkt, e, hücresel, e, veriyi geçiyor veyahut da tam tersi oluyor. Yine çift Wi-Fi bağlantımız bulunuyor. Bu da yine gecikmeyi azaltmaya yönelik bir teknoloji. E, akabinde çağrı ve veri eş zamanlılığı. E, bu çok önemli aslında. Hepimiz mutlaka yaşamışızdır. E, dostlar, telefonumuzda çağrı gelmesi, telefonumuza çağrı gelmesi halinde internet veri akışında, e, hiçbir kesilme yaşanmıyor. E, MediaTek'in vaat ettiğine göre.
E, Rapid Response Engine, ekran dokunmatik hızının ve tepkime hızını arttırmaya yönelik, e, bir teknoloji. Bu da gayet, e, güzel. Kaynak yönetim motoru. Burada da, e, C P U ve G P U eş zamanlı çalışarak akıllı yönlendirmeler ile, e, oyun deneyimini iyileştiriyor dostlar. Tabi bu özellikler yine telefondan telefona değişiyor. Mesela, e, MediaTek G doksan T modelinde, e, Hyper Engine modunda, e, bu H D R desteğini veriyor. Fakat, e, farklı bir üretici bu işlemciyi kullanıp H D R bir ekran kullanmadığı takdirde dolayısıyla bu özellikten de feragat etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İşlemci kulvarını özetleyecek olursam, e, oyun performansı güzel, fena sayılmaz. E, Redmi Note sekiz Pro ile birebir, e, karşılaştırmamda Redmi Note sekiz Pro'nun çok daha iyi bir oyun performansı sergilediğini söyleyebilirim. yedi yüz otuz G ile hemen hemen denk performans sergilese de teorik kısımda yedi yüz otuz G'nin, e, biraz daha iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. E, en azından, e, farklı noktalarda yine yedi yüz yirmi G'nin özellikle frekans saat hızlarında, e, bir adım öne çıktığını da belirtmeliyim dostlar. E, yani genel manada oyun için alacaksanız Redmi Note sekiz Pro daha iyi bir alternatif olur. Fakat Note dokuz S'in de öyle, e, çok kötü bir oyun performans sergilediğini söylemek yanlış olur. Arkadaşlar şöyle de bir detaya değinmiş olalım. E, bu telefonda Z eksenli titreşim motoru, dokunsal, e, geri bildirim motoru bulunuyor. Meizu markası bu konuda profesyonel işlere imza atıyor. Özellikle M-Engine teknolojisi gibi. Buna benzer bir teknoloji söz konusu. E, editör arkadaşlar bahsettiğimi bilmiyorum ama, e, yanlardan, e, hissedebileceğiniz şekilde, e, titreşim dalgalarıyla gerçekten, e, kullanıcıda etkileşim olarak son derece güzel bir hissiyat bırakıyor. Ee, özellikle Meizu tarafında bu gibi, e, titreşim durumlarına alıştığım için, e, Xiaomi cephesindeki cihazlarda kullanım deneyimi olarak, e, pek zevk almıyordum, keyif almıyordum. Fakat Redmi Note dokuz S'te kesinlikle bu problem çözülmüş. E, son derece güzel bir titreşim, dokunsal, e, geri bildirim, e, motoru bulunuyor. Bu konuda da açıkçası Xiaomi'yi takdir etmek gerekiyor. Dostlarım yine kamera ana başlığı altında, e, söyleyeceğim, e, notlar da önemli. E, öncelikle dörtlü bir kameramız bulunuyor. E, ikisi yukarıda, ikisi aşağıda olarak, e, göze hitap konusunda gerçekten güzel duruyor. Hemen altında ise flash'ımız bulunuyor. E, gayet de güzel bir flash açıkçası. Gece çekimlerinde test ettim.
E, kameramızın e, ana sensörü kırk sekiz megapiksellik çözünürlükte. Akabinde e, derinlik algılayıcı sensör iki megapiksel, ultra geniş açı sekiz megapiksel ve e, beş megapiksellikte bir makro kameramız bulunuyor. Bu makro kamera oldukça önemli. Oraya da birazdan değinmiş olacağım. E, ana kameramızın diyafram aralığı bir nokta sekiz e, olarak belirlenmiş. Akabinde sekiz megapiksellik ultra geniş açı kameramız e, iki nokta iki olarak geliyor. Makro kamera f iki nokta dört, e, derinlik algılayıcısı ise yine iki nokta dörtlük bir e, diyafram açıklığıyla. Arkadaşlar diyafram açıklığı dediğimiz olay e, gece özellikle ön plana çıkan bir detay. E, yine ışığın az olduğu ortamlarda e, sensörün içine alabildiği e, ışığı ifade etmekte bir nevi. E, diyafram bıçaklarının açılıp e, ışığı hapsetmesi olarak da değerlendirebiliriz. Geniş açı kameramızın olduğunu söyledik. yüz on dokuz derecelik bir açıyla fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor. Gerçekten e, son derece güzel fotoğraflar çekiyor. Fakat işlevsellik bakımından e, son derece iyi. E, ama renklerin belirgin bir şekilde solgunlaştığını söylemeliyim. E, geniş açı modunda. E, iki megapiksellik derinlik algısı kamerası sayesinde de güzel portreler çekebiliyorsunuz. E, portre ayrımı oldukça iyi. E, beş megapiksellik makro kamerası e, kesinlikle ve kesinlikle sınıfının en iyisi. Harika fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Zaten örneklerini videoda göreceksiniz. E, son derece muazzam e, makro fotoğraflar çekiyorsunuz. Redmi Note sekiz Pro'da e, makro lens sanırım iki megapiksel çözünürlüğündeydi. Burada bir artış söz konusu olup beş megapiksele yükseltilmiş. E, bu da güzel bir detay. Mi dokuz T'de ise e, herhangi bir makro kamera yok. E, tercih etmekte zorlananlar için güzel bir e, parametre diyebilirim. E, bu üç telefonu sürekli olarak kıyaslıyorum ama Türkiye fiyatları birbirine yakın oldukları için ve performans manasında birbirlerine e, yakın bir seyir içerisinde oldukları için sürekli olarak e, bahsetmekte fayda var diye düşünüyorum. Zaten kullanıcılarımızın çoğu da sürekli bu sorularla karşımızda. İşte e, üç bin lira bütçeyle hangi telefon alınır? Note dokuz S mi, Redmi Note sekiz Pro mu veyahut da Mi dokuz T mi? E, bunun cevabını dilerseniz verelim. E, arkadaşlar oyun performansı istiyorsanız kesinlikle Redmi Note sekiz Pro. Premium malzeme istiyorsanız, AMOLED bir ekranım olsun diyorsanız e, Mi dokuz T güzel tercih olacaktır. E, pil konusunda iyi bir telefonum olsun, çok güzel makrolar çekebileyim, akabinde tasarımım, e, güzel olsun, şık bir cihaz kullanayım, e, daha iyi bir parmak izi tarayıcım olsun diyorsanız da dokuz S'i tercih edebilirsiniz. Dostlar, ön kamerada ise on altı megapiksellik bir, e, sensörümüz bulunuyor. Gayet güzel işler çıkarıyor bu sensör. Fakat, e, düşük ışıkta, e, kötü. Bunu, e, belirtmeliyim. Gerçekten can sıkıcı boyutta olabiliyor. Fakat, e, ışığı bulduğu vakit çok güzel, e, ön çekimler, öz çekimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda da herhangi bir kuşkunuz olmasın. E, video konusunda ise gündüz yeterli sayılabilir. Şöyle video arayüzüne de gelmiş olalım. Arkadaşlar yine videoda da, e, çok önemli bir detay, makro çekebiliyorsunuz. E, akabinde video çekimi esnasında işaretle gibi bir özelliğimiz söz konusu. Ona da değineceğiz birazdan. E, ve makro modunda video çekmeniz gerçekten son derece muazzam bir olay. Şöyle odaklayalım. Evet. Herhangi bir odağın kayıp durumu söz konusu olmuyor. Evet, videoda zaten görüyorsunuz. Ee, gerçekten video esnasında makro olarak, e, video çekmesi son derece muazzam bir olay. Ee, şimdi dostlar, e, bir eksiğinden daha bahsedelim. E, optik görüntü sabitleme yok. Aslında bu segmentteki bir cihaz için bir eksik sayılır mı? E, bilemiyorum. dört K otuz F P S video çekebiliyor. E, dört K altmış F P S yok. Full H D altmış F P S video çekebiliyor. Fakat, e, optik görüntü sabitleme olmadığı için, e, videolarda ne yazık ki titreme oluyor. Bunu söylemeliyim. Gece performansı video konusunda, e, tabiri caizse afallıyor. Çok kötü bir performansı var gece olarak. Hemen yine videoda görmüş olacaksınız. Gündüz çok güzel videolar çekiyor. Gündüz segmenti için gayet yeterli videolar çekiyor. E, ama belirttiğim gibi, e, gece video çekmeyi seviyorsanız bu telefon, e, hiç size göre değil. E, video performansı, e, oldukça kötü. Evet, kamera kısmında yine söyleyebileceklerim bu kadar değerli dostlar. E, yine fotoğraf örneklerini de videoda görmüş olacaksınız. E, daha iyi bir şekilde fikir sahibi olacağınızdan eminim.
Dostlar yine pil kısmında da önemli analizlerim bulunuyor. Bunları hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle cihazın beş bin yirmi miliamperlik bir bataryasının olduğunu sürekli olarak dile getirdik. Yine bu bataryanın ergonomik anlayıştan uzak olduğunu söyledik. E, tasarımı hantallaştırdığını söyledik. E, ve pil konusunda benim kullandığım en iyi cihaz, bugüne kadar e, kullandığım en iyi cihaz diyebilirim. E, şöyle bir e, test yaptığımda e, ben açıkçası ekran açık kalma sürelerini vesaire çok sağlıklı bulmuyorum. Fakat e, istek üzerine test ettiğim vakit on iki saati, e, on bir saati aşkın ve on iki saate yakın bir e, deneyim elde ettim. Bu test esnasında e, Wi-Fi full açıktı, full aktifti. Hücresel veri hiçbir şekilde açılmadı. E, parlaklık yüzde altmış, yüzde elli seviyelerindeydi. Oyun vesaire oynanmadı ve yoğun bir şekilde kullanıldı. Sürekli olarak sosyal medya, akabinde internette surf vesaire yapıldı. E, multimedya e, işlemleri yapıldı. Bunun dışında herhangi bir şey yapılmadı ve pilin bitirilmesine özen gösterildi gerçekten. E, yine de pili bitiremedim diyebilirim. Bu testleri niye sevmediğimi de e, söyleyeyim. Arkadaşlar e, benim için e, yani bu kendi fikrim, beş altı saatlik ekran süreleri gayet yeterli. E, beş bin yirmi miliamper olacağına güzel bir hızlı şarj olsaydı e, daha güzel olurdu. E, bunu söylemiş olalım. E, buradan da oldukça eleştireceğim. on sekiz wattlık bir e, hızlı şarj desteği var fakat bunu şarj etmek tamamıyla bir işkence arkadaşlar. iki saate aşkın bir e, şarj dolum iki bin yirmi için e, en azından benim için kabul edilemez bir durum. E, çünkü ben sürekli olarak üç bin üç bin beş yüz miliamperlik cihazlar kullanıyorum. Bu şekilde hem daha estetik oluyor hem de hızlı şarj e, çok daha avantajlı oluyor. E, tabii kapasite olarak büyük ve on sekiz watt'ta e, geç doldurabiliyor. Teknoloji anlamında bir problem yok fakat e, on sekiz watt ne kadar yeterli iki bin yirmi için ve böylesine büyük e, kapasitede bir pil için, bunlar tabii ki tartışılır. Yani özetle şunu söylemeliyim ki bu cihazın pilini doldurmak e, işkence gibi arkadaşlar. En azından benim için. E, sonra cihazı alıp e, gayet hızlı şarj oluyor vesaire demeyin diye belirtmiş olalım. Dostlarım, e, videoyu burada bitiriyorum. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. E, en azından e, kafanızdaki soru işaretlerini gidermişimdir diye düşünüyorum. Mi dokuz T, Redmi Note sekiz Pro, dokuz S olarak çok soru geliyordu. E, bunları gerçekten değerlendirerek ve analiz ederek sizlere açıklamaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.